Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Aleyhin aleykümselam ve rahmetullah ve bereketullah.
Thank, thank you, brother. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Of uh, salam and regards from Kashmir.
Keşmir'den size selamlarımı sunuyorum.
Participants and uh, brothers, uh,
Tüm katılımcılara, tüm kardeşlerime selamlarımla.
Assam,
Biz de Keşmir'e selam ediyoruz.
we are very, uh, we are, we are very grateful of uh, President of Assam and uh, his uh, team
Asam Başkanlığı, Asam ekibi
providing us this opportunity, opportunity
bize bu fırsatı verdi. Bunun için her yıl bize bu fırsatı veriyor. Bir araya gelip istişare etme fırsatı veriyor.
the confronted Ummah and all over the world.
Ee, müteşekkiriz, minnettarız. Ümmetin sorunlarını burada ele alma fırsatı buluyoruz bu organizasyon sayesinde.
They are now and scholars,
Farklı entelektüeller, farklı alimler
they are being uh, provided with the opportunity to participate in uh,
bu programa katılıyorlar, iştirak ediyorlar ve
the very important conference,
kendi fikirlerini sunma fırsatı bulunuyor, buluyorlar.
Palestine and many other
Filistin konusu, Keşmir konusu ele alınıyor.
issues
Bunların dışında yine İslam dünyası için e, önemli olan, ümmet için önemli olan başka konuları fırsat e, ele alma fırsatı buluyoruz.
confronted by the Muslim Ummah. The issue of Kashmir old and historic issue.
Keşmir konusu bildiğiniz gibi oldukça tarihi eski bir konu, eski bir mesele.
Uh, everybody knows that the state of Jammu and Kashmir
Ve biliyorsunuz Jammu ve Keşmir eyaletini, orada Müslümanlar var.
Muslims ruled by Muslims for centuries.
Ve çok uzun yıllardır, yüzyıllardır Müslümanların olduğu, Müslümanların yönettiği bir e, eyaletti, bir e, bölgeydi aslında.
Came and they occupied whole the part, part of uh, region which was occupied by
Sonrasında İngilizler geldi ve sonrasında
the Britishers and later on
İngilizler tarafından istila edildi.
to
Onların yönetimine geçti.
uh, non-Muslim
Ve böylelikle Müslüman olmayan kişiler tarafından yönetilmeye e, başlandı bu bölge.
prince, ruler. The people of Jammu and Kashmir, they have been striving for their domination for uh, centuries.
Ve Jammu ve Keşmir bölgesinde e, çok uzun yıllardır kişiler sorun yaşıyor.
Ultimately, the strong movement started in subcontinent that was led by Muhammad Jinnah.
Orada, orada yaşayan halk sorun yaşıyor. Ve burada Sayın Canan'ın yönetimiyle beraber, Muhammed Canan'ın yönetimiyle beraber
Movement uh, succeeded, and it was decided that uh, After British rule, then it divided into two uh, separate countries,
İngiliz e, hakimiyetinden sonra bu Cemmu ve Keşmir bölgesi iki farklı bölgeye ayrılacak.
both areas constituted
Müslüman olanlar ve Müslüman olmayanlar diye. E, bir tarafta İslam Anayasası kullanılacak ve diğer tarafta da Müslüman olmayan yoğunluğun olduğu kısımda da e, Hindistan e, yönetimi olacak.
non-Muslims in two large majority, they constitute in, according to these uh, principles of division,
Bu ilkeler doğrultusunda da
being a Muslim majority state, more than sixty-five percent Muslim majority, uh, this state uh, was enjoying at that time, and religiously and culturally and geographically quite to Pakistan
Müslüman çoğunluğu yüzde seksen beşten daha büyük bir orandan bahsediyoruz burada. Ve dini olarak, kültürel olarak, coğrafi özellikler, demografik özellikler olarak Pakistan'la uyumlu bir bölge, Pakistan'a dahil olan bir bölge.
acceded, but they hate conspiracy uh, with the with the convenience of uh, Congress leadership and
Ama ve komplo teorileri devam ediyor bölgede.
the ruler Hari Singh, they unilaterally uh, invaded uh, Jammu and Kashmir, and they sent their forces to occupy, hold permanent, have a permanent hold of uh, the state of Jammu and Kashmir.
Ve Harris'in Cemmu ve Keşmir bölgesine, bölgeye hala güçleri gö- gönderiyorlar ve orada daimi bir temsilcilik elde etmeye çalışıyorlar.
Uh, aggression, the Mujahideen of uh, Jammu and Kashmir, especially Muslims, they started their freedom
Burada ciddi bir sıkıntı var bu bölgede ve Müslümanlar da kendi e, özgürlüklerini elde edebilmek için e, ellerinden geleni yaptılar ve şu anda da e, biliyorsunuz ki
and to one third of Kashmir, now called Azad Jammu and Kashmir and Gilgit-Baltistan, when India went to the United Nations and
Hindistan, Pakistan'a geçince bölge, Hindistan Birleşmiş Milletler'e gitti ve orada Güvenlik Konseyi'ne e, giderek bu konunun onlar tarafından çözülmesi gerektiğini söyledi.
before the Security Council that there should be a issue should be settled. This aggression was made on the pretext of uh, a so-called uh, instrument of accession
Ve sonrasında da e, burada e, bir çözüm süreci başladı.
agreed upon the ruler Hari Singh
Sözde çözüm süreci diyeceğim. Ve sonrasında da burada bir e, Hint yönetimi tarafından bir kişi atandı.
Indian government. In accordance with instrument of, of accession, only three
Ve bununla beraber
uh, foreign affairs, defense and communications, they were given to the Indian Union, and uh, rest of uh, all the departments, they were given to the state government.
dışişleri, e, iletişim ve savunma konusunda bu alanlar Hindistanlılara verildi ve diğer kalan tüm birimlerde e, devlet yönetimine verildi,
And uh, this state was uh, quite an uh, State,
eyalet yönetimine verildi. Ve bu özerk bir yönetimdi.
Prime Minister uh, constitution.
Yani kendi anayasası ve başbakanı olan e, bir yönetimden bahsediyoruz.
India deviated
Ve sonrasında Hindistan e, bağlılıklarından sunduğu taahhütlerden vazgeçti
and uh, the autonomy of the people.
ve sonrasında da e, Keşmir halkına zulmetmeye başladı.
Article three seventy in the Indian Constitution
Ve Hindistan e, anayasasına baktığımız zaman, üçüncü maddeye baktığımız zaman
which uh, uh, were providing the provision of the semi-autonomous status to the state of Kashmir.
burada özel, bu eyalete özel e, bir
Uh, no Indian can purchase land and become citizen of Jammu and Kashmir.
statü tanındı ve sonrasında da bu üç yüz yetmişinci maddenin kaldırılmasıyla ilgili bir karar alındı.
Safeguards the uh, Muslim and the Kashmiri
Müslümanları korumak için Pakistan bunu kabul edilemez olarak e, tanımladı. Ama son dönemde
uh, fifth of August of uh, uh, nineteen,
beş Ağustos'ta iki bin on dokuz yılında Modi e, hükümeti
unilaterally violating all bilateral agreements Kashmiris and
tüm bu kararları ihlal ediyor
government and in between uh, Pakistan and
ve Pakistan ve Hindistan Keşmir bölgesi nedeniyle uluslararası kararların uygulanmaması nedeniyle çatışmaya giriyor.
India uh,
Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin de verdiği kararlar da
state, eroding the character of the state, vacating state and uh, declaring uh, state a, a, a unitary
uygulanmıyor ve Keşmir eyaletinde
territory which was uh, supposed to be controlled by the Indian government directly.
Hindistan hükümetinden tarafından doğrudan e, kontrol edilmesi gerekirken burada büyük bir ihlal görüyoruz. Uluslararası hukukun ihlal edildiğini görüyoruz bölgede.
Agreements between the then Kashmiri leadership
Ve aynı zamanda e, Keşmir yönetiminde
and there were many agreements India and Pakistan.
alınan kararların
All principles and laws have been violated and
uygulanmadığını görüyoruz. Bunların ihlal edildiğini görüyoruz.
to, to integrate
Ve tek taraflı bir şekilde mülk edinme gibi birçok hakkın verildiğini görüyoruz.
Kashmiris Kashmir and internationally against this decision.
Ve
Took this uh, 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 the United Nations and O I C, O I C also passed resolution
Pakistan bunu bunun için e,
cannot change the
Hindistan'ın tek taraflı olarak bunu bu- burada alınan kararları değiştirilemeyeceğine dair e, fikirlerini beyan etti.
And uh, the uh,
Ve tabii ki siyasi partilerde ve birçok birey de bu konuda ihlalleri dile getirdi.
of uh, occupied Kashmir, they went to the and they presented a petition uh, demanding
Ve aynı zamanda
in accordance with the with the instrument of accession and in accordance with the international law, this uh, uh, Modi government decision should be revoked.
uluslararası hukukla paralel bir şekilde e, bu alınan kararların kaldırılması gerektiğini söylediler.
And uh, uh, the uh, people of Jammu and Kashmir, uh,
Ve Cemmu ve Keşmir bölgesinin
their due role as per Constitution and the agreement Indian leadership and Indian Constitution.
anayasaya uygun bir şekilde e, Hindistan e, anayasasına uygun bir şekilde yönetilmesi gerektiğini söylendi.
However, Indian Supreme Court
Ama Hindistan
ignoring and violating all the international law and our uh, agreements between uh, Kashmiris and then leadership of India, they, they ignore illegal action of uh, the Modi government.
Yüce Divanı hala buradaki ihlalleri, uluslararası hukukun ihlaline bir şey demiyor ve hala hükümetin e, bazı partiler de hükümeti hukuk dışına çıkmakla suçluyor ve Hindistan konuyu oldukça karmaşık bir hale getiriyor.
This is not uh, the only uh, this Indian Supreme Court has uh, also
Ve aynı zamanda
given a verdict regarding the uh, Babri Masjid, which was historic, historic Muslim Masjid and Muslim monument in the
buradaki sorunların çözülmesi için tarihi olarak bu bölgede yaşayan Müslüman çoğunluğun da e, göz önünde bulundurulması gerekiyor.
historical masjid by the extremists in those,
Ve aynı zamanda
that, that illegal step was also endorsed Supreme Court.
buradaki yasa dışı uygulamalarının uygulamaların bir an önce sonlandırılması gerekiyor.
Many which, uh, uh, which are uh, proved that the Indian judicial system
Ve buradaki
biased towards the not Muslim of Jammu and Kashmir, also
sistem, yargı sisteminin Müslümanları korumadığından bahsediyorlar.
two hundred million uh, Muslims living in India and other minorities,
iki yüz milyon Müslüman bu bölgede yaşıyor.
and uh, Indian Union, Christians, whether they are Sikhs,
Aynı zamanda başka azınlık gruplarda yaşıyor. Yani Hristiyanlar da var yine Hindistan'ın sınırları içerisinde.
or uh, so on. So uh, many uh, reports have been produced by international human rights groups,
Çok fazla rapor var bu konuda. Uluslararası İnsan Hakları grupları da bölgede.
International, and Asia Watch, and many reports,
Ve birçok farklı rapor var.
Arundhati Roy and uh, Munde and other
Birçok e, entelektüel de, gazeteci de bu konuda yorumlarını bildiriyor. Protesto ediliyor alınan kararlar.
of the India uh, who are uh, intellectual of uh, international fame, they have condemned uh, such human rights violations committed
Hindistan'ın yargı sistemi eleştiriliyor. Ve burada çok büyük insan hakları ihlalleri var.
have been deployed to
Çok geniş bir özerklik sunuluyor.
popular Kashmiris movement for their right of self-determination. They are more than one million shape of security forces and paramilitary forces and intelligence networks and their operating,
Bir milyondan fazla farklı networkler var, e, uygulanan, konuşulan konular var.
and it has been uh, they have they the, the forces they have been they have been empowered to catch and kill any Kashmiri, terminate as as and
Ve o kadar özerklik o kadar arttırılmış durumda ki Cemmu Keşmir eyaletinde e, diyelim ki yasa dışı bir konu olsun, orada e, bu kişileri yakalayıp e, hapse atma gibi birçok e, farklı karar da verilebiliyor.
so uh, imposing quota, have been they have been uh, uh, in place for more than uh, thirty years there, and uh, especially the forces who are committing
Ve otuz yıllık bir süreden bahsediyoruz. Ve aynı zamanda
massacres and killings of killings of innocent
birçok katliam var. Çok masum insan öldürülüyor bölgede.
there, uh,
Çok fazla bilim insanı, alim hayatını kaybetti.
they are uh, liable to uh, answer uh, before any court.
Ve e, herhangi bir mahkemede
Impunity of, of the killings and is
yarar, yargılanamıyorlar. Yani e, haklı olduklarını ispat edemiyorlar.
Jammu and Kashmir. A renowned human rights activist uh, of international fame, Khalil Turabi, he was killed by the Indian
İnsan hakları uygulanmıyor. Aktivistler de bu konuda birçok sıkıntılar yaşıyor ve kolluk kuvvetleri tarafından hapse atılabiliyorlar, infaz edilebiliyorlar.
and later on uh, officer Otar, uh, who was uh, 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 charged uh, of such heinous uh, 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 crime. Later on, he was uh, he, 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 he was uh, uh, settled by the Indian forces, Indian government in Canada.
Ve diyelim ki bir kişi suçlandı.
America. So there are many reports, such reports have been cited.
Birçok rapor var. İnsan hakları, insan haklarının ihlal edildiğine dair birçok uluslararası rapor mevcut.
There is another uh, international institution, uh, non-governmental institution, South Asian Human Rights uh, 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 Institution, uh, that stated uh, around sixty-two cases
Uluslararası kurum ve kuruluşların yazdığı e, dokümanlar, raporlar mevcut. İnsan hakları konusunda altmış iki tane davadan bahsedebiliriz.
Indian security forces officers who committed mass
E, Hindistan Kolluk Kuvvetleri'nin, e, polislerinin e, masum insanları öldürdüğüne dair, masum liderleri, liderleri öldürdüğüne dair, insan hakları aktivistlerini öldürdüğüne dair birçok farklı rapor var.
innocent leaders, the human rights activists. Unfortunately, they were not uh, produced, culprits were not produced before the court.
Ve bunlar e, mahkeme önünde bir karşılık bulmuyor.
The court uh, they, they were not able to summon uh, such culprits who committed murder of scholars and leaders over, over freedom struggle.
Yani bu kişileri mahkemeye çağırmak, bu alimlerin öldürülmesine sebep olan kişiler yargılanamıyor bile mevcut yönetimle.
So quite discrimin-, discri-, discriminatory behavior of the judicial system, uh, which is, uh, now has become a stooge of, uh, uh, the R S S agenda of R S S, which is being propagated by the Modi, go-, Modi government.
Çok büyük bir ayrımcılık olduğunu söyleyebiliriz bölgede. Ve burada e, Hindistan yargı sisteminin büyük bir başarısızlığını görüyoruz. Ve Modi hükümetiyle beraber bu sorunlar yaşanıyor.
Our uh, senior leader of uh, the freedom struggle, Syed Ali Gilani, uh, he was uh, uh, arrested and uh, for years, seven false arrest without providing with
Ve yine insan hakları ile ilgili on iki yıl mahkum edilen
medical facility and any uh, legal assistance.
ve sonrasında kendisine herhangi bir fırsat, olanak sunulmayan, herhangi bir yasal destek sunulmayan bir örnek de var.
Uh, he, he passed away in this, in this uh, uh, state of affairs.
Kendisi sonrasında hapiste hayatını kaybetti.
His dead body was not handed over to their kith and kins, and their kith and kins and uh, their beloved ones, they not be allowed to participate,
Ve onun sevdikleri, akrabaları
uh, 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 to offer the Namaz Janaza prayer, burial ceremony.
yar, cenazesine bile katılamadılar.
Similarly, there was another over
Cenaze töreninde bile yer alamadılar.
by right man, right hand of Sayyid Ali Gilani.
Yine başka e, bir lider de aynı şekilde yargılandı ve benzer süreçlere maruz kaldı.
He was also got trial. He was not provided with any medical or legal facility, and his dead body was also deprived uh, from uh, uh, participation of their uh, kith and kin and Namaz Janaza and other uh, burial ceremony.
Hapiste yattı ve sonrasında kendisine yasal ya da tıbbi bir destek verilmedi. Ve sonrasında onun ailesinin de cenaze törenine katılmasına izin vermediler.
So this is state of affairs. Over another senior scholar,
Yani bu adil değil, bu doğru değil. Yine başka bir kıdemli alim Maksud Guru, kendisi ölüm cezası aldı.
Guru, he was sentenced by the Indian Supreme Court, and in the decision very
Yine bu yargı sistemi içerisinde
Indian Supreme Court that uh, there are not sufficient uh, evidences to sentence him, but to by the, the masses of the India, court is
ve Hindistan yargısı yeterli kanıt olmadan kendisini mahkum etti ve sonrasında da
uh, verdict him a capital punishment, the punishment of
ona ölüm cez- cezası verdi.
it is uh, uh, a part of uh, uh, many, many human rights activists.
Ölüm cezasıyla cezalandırıldı.
Uh, they, they, uh, they, they raised and they objected on the decision.
Çok fazla insan hakları aktivistleri buna maruz kaldılar.
Many senior lawyers like A G Nurani and many others, uh, senior lawyers in India, they, they also they, they also raised question uh, regarding this uh, this, this uh,
Alo.
Şöyle bir soru da gündeme geldi.
Sayın Raşit. Sayın Raşit.
Ee,
Sayın Raşit.
yeah.
Sıradaki konuşmacı için e, konuşmanızı bir kısa sürede toparlamanızı rica ediyorum.
Okay, okay, just if within two minutes, inshallah, I will
tabii ki, tabii ki. İnşallah iki dakika içinde toparlayabileceğim.
So this in in this scenario, people of Kashmir, I, I hope uh, and our Turkish brothers
Dolayısıyla bu senaryoya baktığımızda insanlar, Keşmir'de yaşayanlar çok büyük umut bağladılar. Müslümanlardan, Türk abilerinden, Türk kardeşlerinden çok büyük bel bağladılar, umut bağladılar ve Filistin'deki durumu da görüyorsunuz zaten ki çok yakın bir işbirliği, dayanışma söz konusu Hindistan'la İsrail arasında.
uh, uh, this uh, and the same there is uh, India and Israel. So of Palestinians and Kashmiris, and cooperate
Ve e, dolayısıyla Filistinlilerle Keşmirlilerin de mücadelesini özdeş kılıyor.
fronts, and they are
Çünkü farklı platformlarda yakın bir işbirliği içindeler.
changing the demography and uh, to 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 uh, mass killings and uh, uh,
Yani demografiyi, nüfusu değiştirme e, stratejisini takip ediyorlar. Bu toplu e, öldürmeler, toplu katiller ve buradaki e, bölgenin bütün nüfusunu, Müslüman nüfusunu seyreltmeye yönelik hamleler atılıyor efendim.
so so we request that uh, you should be kept in prayers and uh,
O yüzden e, bizim istirhamımız dualarınızda olalım lütfen.
for the success of our brothers in Palestine and elsewhere.
Ve e, Filistin'de de mücadele eden kardeşlerimizin bizler de başarısı için bir kez daha dua ettiğimizi hatırlatmak istiyorum ve sizlere çok teşekkür etmek istiyorum.
Uh, uh, once again, I am very thankful and uh, thank you, brother Assam, who and gave us this opportunity to
ASSAM'a da çok teşekkür etmek istiyorum. Sesimizi duyurma fırsatını bize verdiğiniz için ve bu harika konferansa iştirak etme fırsatı verdiğiniz için.
participating in this uh, August uh, conference. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sayın Raşit, biz de çok teşekkür ediyoruz. Verdiğiniz, paylaştığınız bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Keşmir bizde bir yara. Keşmir'le ilgili bir sorun var. Bunu biliyoruz ve bununla ilgili daha gelişmiş çalışmalarınızı bekliyoruz.
Thank you. Thank you.
Sizlere dualar ediyoruz efendim.